Ofansif Hoca ile artı bir soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bir koşu yarışmasında üç etaptan oluşmaktadır. Tabloda belirtilen oran kadar alınıp toplanarak yarışma puanı oluşuyor. Buna göre birinci etapta kırk, kırk puan alan Arda'nın üçüncü etaba geçebilmesi için ikinci etapta alması gereken puanın en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar, birinci etapta kırk puan almış. Ben bunu yüzde kırkını hesap etmem lazım. Yani kırk bölü yüzünü hesap edelim. iki sıfır iki sıfırı götürdü. dördü dörtten çarpsam ne çıkar arkadaşlar bakın. on altı puan almış olur. Bana kaç puan lazım arkadaşlar bakın. yetmişten on altı puanımı çıkarsam elli dört puan alır ama elli dörtten biraz büyük olması lazım. Yani elli beş demem lazım. Çünkü topladığım anda yetmişten büyük olması lazım. O halde şıkta bakın yüzde doksanını alsam ne olur? Mesela doksan puan almış olsa doksanın yüzde altmışı neydi? Bakın arkadaşlar bakın. Hemen sıfırlar birbirini götürdü. altıyı dokuzdan çarpsam ne çıkar bakın. elli dört olur. elli dörtten büyük olması lazım. O yüzden de doğru cevabım Adana. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.